Musul'daki yerel yönetimdeki boşlukları doldurmak ve istikrarı güçlendirmek amacıyla Musul İl Meclisi Meclis Başkanı Ahmet El Hasud Başkanlığında ve üyelerin çoğunluğunun katılımıyla ellinci olağan toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda Musul Kaymakamı ve Altı Nahiye'nin müdürü dahil olmak üzere bazı idari görevler için oylama gerçekleştirildi.
انتخاب السيد هشام الهاشمي.
Sayın Hişam El-Haşimi, Musul Kaymakamı olarak göreve başladı. Zummar nahiyesine Mühendis Ammar Abdullah Hamid, Kahtaniye nahiyesine Şakir Halef İdo, Kayravan nahiyesine Ömer Feyyaz Ennecris, Başika nahiyesine Ahmet Şahir Fendi, Mahlebiye nahiyesine Meysere Abdülgafur Şuayib ve İyaziye nahiyesine Neşet Muhammed Ali müdür olarak atandı.
Toplantıda ayrıca Gazvan El Davudi'nin Musul Valisi'nin birinci yardımcısı, Halid El Ubeydi'nin ise teknik işlerden sorumlu vali yardımcısı olarak atanması için oylama yapıldı.
والسيد غزوان حامد.
Sayın Gazvan Davudi, Musul Valisi'nin birinci yardımcısı, Sayın Halid El-Ubeydi ise ikinci teknik işlerden sorumlu yardımcısı olarak görevlendirildi. Musul İl Meclisi'nin güvenini kazanan bu yeni atananlara başarılar diliyoruz.
Bu kararlar Musul İl Meclisi'nin yerel yönetimi yeniden düzenleme ve çözülmemiş konuları ele alma çabaları kapsamında alındı. Yeni atamaların hizmet kalitesini arttırması ve ildeki idari istikrarı güçlendirmesi bekleniyor. Yeni atanan vali yardımcılarının ilin tüm etnik ve dini gruplarına eşit ve etkin hizmet sunmak için ellerinden gelen en iyisini yapacaklarına dair söz verdiler.